Belli ki iktidarın bir kaos planı. Yani seçimleri erteletmek, seçimleri yaptırmamak, seçimlerden kaçmak, milli iradeden kaçmak, yani seçmenden kaçmak gibi bir planları var. Belli. Bu planı bugün ifşa ettiler. Kim ifşa etti? Yeni Şafak gazetesi. Yeni Şafak gazetesinde kim ifşa etti? İbrahim Karagül. İbrahim Karagül Yeni Şafak gazetesinde bir köşe yazdı. İbrahim Karagül sadece Yeni Şafak gazetesinin değil, iktidar çevrelerinin de en önemli kanaat önderlerinden, yazıcılarından biri. İbrahim Karagül buralarda yayın yönetmenliği yaptı. İktidarın fikir üreticilerinden biri. Şöyle bir köşe yazısı. Yani çizili yerler, renkli yerler bana ait. Böyle bir köşe yazısı. İbrahim Karagül'ün köşesi. Korkunç, yıpratıcı, intikamcı bir organize saldırının ivmesi sistematik biçimde tırmandırılıyor. Böyle bir saldırı geliyormuş değerli seyirciler. Korkunç, korkunç, yıpratıcı, intikamcı bir organize saldırı hamlesi geliyormuş. Siyasi tahammüllerin, arayışların, rekabetin, seçim hazırlıklarının, siyasi kültürün çok dışında, çok geniş bir çerçevede yürütülen organize bir çalışma yürütülüyor. Kim yürütülüyor Sayın Karagül? Kim yürütüyor bunu? Kim yapıyor? İstihbarat elinizde, devletin olanakları elinizde, polis elinizde, savcılar elinizde, adliye elinizde. Ne biliyorsan git oraya ver bakalım. Hani söylüyor ya Sayın Erdoğan. Madem siyasi cinayetler işlenebilir diye endişeniz var, elinizde ne varsa savcılığa gidin diyor ya. Niye gitmiyorsunuz? Kendi yapacaklarını, ifşa olan, deşifre olan, kendi yapacakları, kendi yaratacakları kaosu sanki karşısındakiler, muhalefet, demokratik muhalefet, ulusal ve demokratik muhalefet bunu yapacakmış gibi suçu yüklemeye çalışıyorlar. Ya işleyecekleri suçu, taammüden işleyecekleri suçu, yaratacakları kargaşayı, iç kargaşayı, çatışmayı ya da kaosu muhalefete yüklemenin hazırlıklarını yapıyorlar. Suçüstü yakalandılar çünkü bunun paniği var. Diyor ki Kılıçdaroğlu'nun kendi ölçeğinin çok üstünde bir özgüven patlaması yaşaması sizi şaşırtmıyor mu? İyi mi? Kanıtına bakar mısın? Muhalefetin bir özgüvenli davranışa, bir hamleye, bir çıkışa ihtiyacı var. Kamuoyunu, emniyeti, adliyeyi, savcılıkları uyarıyorum, toplumu uyarıyorum ve yönetenleri uyarıyorum sözünü bir özgüven patlaması olarak görüyorlar. Her konuşmasında herkese muhtıra verir gibi atıp tutması kendi gücü değil diyorlar. Devam ediyor. Diyor ki Türkiye'nin siyasi tarihinde hiç böyle bir dönem, böyle yıkıcı bir ortaklık hiç olmadı. Darbelerde, olağanüstü dönemlerde bile siyasi dil hiç böylesine korkunç bir hal almamıştı. Hocam kimin siyasi dili korkunç Allah aşkına? Millete pislikler, çöplük, pislik, ruhu kara, alçak, şerefsiz, düşman, Düşmanın kılıcını çalanlar, düşmanın kılıcını sallayanlar diye hitap eden kim? Muhalefet mi, iktidar mı? Daha dur, bu gördükleriniz daha başlangıç diyenler, daha neler göreceksiniz diyenler, muhalefet mi, iktidar mı? Dokunulmazlığın bile yok, dikkat et diyen muhalefet mi, iktidar mı? Meral Akşener'e. Milletvekilliği dokunulmazlığına güvenme diyen Kılıçdaroğlu'na muhalefet mi, iktidar mı? Tehdit eden kim? Şimdi bir korkunç bir dilmiş. Muhalefetin yaptığı çıkışı korkunç bir dil olarak değerlendiriyorlar. Diyor ki devletin, milletin bütün kutsalları aşılmış, acımasız siyasi görünümlü terör. Ne demek bu ya? Ne zamandan beri hukuk ve demokratik kurallar içinde yürütülen muhalefet siyasi görünümlü terör oldu? Provokatif, toplumu kışkırtmaya dönük, toplumun bir kesimini diğer bir kesimine karşı kin ve düşmanlığa tahriktir. Tehdit dili, nefret dili ve kurgulanan şeyler dışında Türkiye'nin iyiliği için tamamen yıkıma hazırlanmış bir cephe, tamamen Batı'nın çıkarlarına göre dizayn edilmiş bir yıkıcı yol haritası var. Türkiye'nin büyümesini, şahlanmasını, milletin gelişmesini, büyümesini ve zenginleşmesini engellemeye çalışıyorlar. Sayın Karagül'e sormak lazım hocam. 20 yıldır kim iktidarda Türkiye'de? 19 yıldır. Ülke şahlandı da birisi onun dizginlerinden mi çekiyor? Kim? 20 yılda getirdiğiniz yer bir iflas. Ekonomik bir iflas. Tek bir ağır sanayi ya da ileri teknoloji yatırımı yapmamış bir iktidarla karşı karşıyayız. Bırakın bu büyüme, şahlanma palavralarını. Milleti bir yıkıma, insanları, halkı bir sefalete ve yoksulluğa, derin bir gelir adaletsizliği çukuruna ittiniz. 2023'ün normal bir seçim olmayacağını zaten biliyoruz. İbrahim Karagül bunu yazıyor. Sıkı durun. 2023'ün normal bir seçim olmayacağını zaten biliyoruz. Nereden biliyorsunuz? Niye normal yapılmayacak bu seçim? Hükümet, iktidar, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminiz adil, demokratik ve güvenlik içinde bir seçim yaptırmayacak mı? Devam ediyor. Çok sert bir hesaplaşma yaşanacağını zaten biliyoruz. Neyle hesaplaşacaksınız Sayın Karagül? Cumhuriyetle mi hesaplaşacaksınız? Laiklikle mi hesaplaşacaksınız? Milletin yarısından fazlasıyla mı hesaplaşacaksınız? İşte kaos planı bu. Ülkeyi yıkıma götürecek anlayış bu. Devam ediyor. Çok uluslu iradenin doğrudan müdahale edeceğini zaten biliyoruz. Devam ediyor. Daha şimdiden bu müdahale açık hale geldi. Ama daha ötesi var. 2023 seçimini beklemezler. Şartları zamanında olgunlaştırılabilir bilirlerse başka bir müdahale gelecek. Siyaset dışı bir saldırı gelecek. Türkiye'yi alt üst edip büyük bir karmaşaya sürüklemeyi göze almış bunlar. Bu sizin planınız işte. Bizim deşifre ettiğimiz, açıkladığımız ve sizi suçüstü yakaladığımız, o nedenle hareket edemez hale geldiğiniz sizin planınız. Siz yaratıp bunu muhalefete yıkma hazırlığı yapıyorsunuz. Bu yazı bir itirafnamedir. Emin olun bu yazı bir gün karşınıza tarihin bir iddianamesi olarak da gelebilir. Tarihin. Bu bir itiraftır. Neymiş? Savunmada kalmak yenilmektir, intihardır. Harekete geçelim diyor. Önce biz saldıralım. Savunmada kalmak Yenilgidir, intihardır. Şimdi bir kez daha gelecekler. 2023 öncesi bir şok dalgası daha olacak. Nedir bu şok dalgası? Sayın Karagül, Sayın İbrahim Karagül. Ne demek istiyorsun sen? Bir şey söylemekte yarar var. Eğer bir iç savaş hazırlığınız varsa o kadar emin olmayın kendinizde. Onun nasıl sonuçlanacağı hiç belli olmaz. Eğer iktidarı bırakmamaya hazırlanıyorsanız, eğer masayı devirmek gibi bir niyetiniz varsa o devrilen masanın altında ya da binanın altında kimin kalacağı hiç belli olmaz. Hiç kimse İsa peygamber değil. Bir yanağına vurulduğunda ötekini uzatacak hiç kimse yok bu ülkede. Bizi tehdit ediyor. Demokratik muhalefeti, halkı tehdit ediyor. Yani muhalefet hareketini, muhalefetin çalışmalarını bir darbe, bir iç bir kargaşa, bir kaos gerekçesi haline getirmeye çalışıyor. Darbeden daha fena diyor ya. Kim ne yapacak? Durum şudur değerli seyirciler. Türkiye'yi sakin bir biçimde, hiçbir provokasyona gelmeden ama aman provokasyon olur diye de mücadeleden vazgeçmeden güvenlik içinde demokratik seçimlere götürmek lazım. Sandığı devirmeye çalışan mevcut iktidar ve bu siyasal İslamcılar. Burada gördüğünüz gibi. Yüksek Seçim Kurulu dalaverelerine geçmişte olduğu gibi izin vermemek en büyük tarihsel ve demokratik görevdir.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır.